Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Beni soracaksanız gayet iyiyim. Bugün e, böyle kalktım. Her zamanki gibi sizler ne yapıyorsanız ben de onu yaptım. Evleri topladım, temizledim. E, mutfağı pek toplamadım, pek temizlemedim. Mutfağı temizleyeceğim. Sizlerle birlikte nereye gideceğiz? Action'a gideceğiz. Çünkü neden? Bu yemek yapma kaşıkları var ya, onlar bende bayağı kötüleşti. Çünkü ben onları çok e, kullanmışım. Bir ara değiştirdim. Onlar da e, hemen kırıldı. Diyorum gideyim e, Action'den onlardan alacağım. Ve e, geçen size arkadaşlar bir krem göstermiştim ya, gerçekten sizlerden özür diliyorum. Özür diliyorum. Affedersiniz. Gerçekten ben aslında aklımdan çıktı. E, Nivea ürünleri aslında daha almıyorum. Çünkü boykotlu diye. Almıyorum ama ben de onun reklamını yapmışım da yapmışım, öyle yapmışım ki yani reklam dediğim reklam bir yerden almıyorum ama kendiliğinden öyle e, reklamını yapmış gibi oldum. E, gerçekten bana da e, <clears throat> arkadaşım birisi yazdı. E, Allah razı olsun, iyi ki beni uyardı yani. Ay öyle bir kötü oldum ki, çünkü aklımda varken nasıl yani aklımdan çıktı, yani bir anda çıktı. Ee, onu ben yıllar önce almıştım, yani daha yeni aldığım bir şey değil. Ee, ben de artık böyle Nivea şeyleri, hatta geçen D M'e gittiydim. D M'den Nivea bir şey alacaktım, dedim yok kız bunu almayayım dedim. Almadım, koydum ama bir anda aklımdan çıktı arkadaşlar. Hatta ben e, size demiştim ya, kahvaltıda bir e, Nutella yiyorum, bir de sucuk, sucuk yapıyorum, Nutella yapıyorum kendime yani. E, sucuk yemediğim zamanlarda Nutella yiyorum. Hatta Nutella orijinalini alıyordum arkadaşlar. Diyorum artık o da e, boykot diye. Artık böyle şeylerden alıyorum arkadaşlar. Yani gerçekten aslında e, dikkat ediyorum. Dikkat ediyorum ama e, işte insanın bir boşluğuna geliyor. Demek ki o anda boşluğuma geldiği için o kremi de size gösterdim yani. Aman aman almayın. Gerçekten almayın. E, Birçok şeylere dikkat ediyoruz ama e, bazen de oluyor ki dikkat etmediğin şeyler de olabiliyor ve buradan gelip arkadaşlar uyardığında onlardan da Allah razı olsun. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizden çok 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 teşekkür eder- ediyorum. Hayalinizde ne varsa Allah onu o şekilde kabul etsin. İnşallah şurada <clears throat> yüz elli aboneye doğru gidiyorum arkadaşlar. Neyse, sizlerle birlikte mi gidelim? Sizler de ister misiniz benimle birlikte dışarı çıkmak? O zaman sizlerle birlikte alayım ben böyle size alayım. Şşt, Action'e doğru gideyim. Burada zaten benim Action yakın, yani çok yakın. Bu dışarıdaki sesleri artık kaldıramıyorum. Gerçekten kaldıramıyorum. Ben yaşlanmışım arkadaşlar, yaşlanmışım. Önceden derdim ki benim böyle bir evim olsun. Dışarıdan böyle hep gürültü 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 sesler gelsin.
Gel, e, gürültü sesler gelsin derdim. Şu anda kaldıramıyorum kız. O araba seslerini, ondan sonra dışarıdaki geçen insanların seslerini kaldıramıyorum ya. Gerçekten artık yaşım ilerlemiş gitmişim yani ben. Neyse arkadaşlar, çok çenemi indirdim yine aşağı. Haydi bakalım sizlerle birlikte gidelim. Böyle diyorum gitmeden kıyma çıkardım ama e, böyle sosis de e, canım çekti. E, ne bileyim bu e, grill yaparken de çok güzel oluyor ama ben bunu e, evde de pişiriyorum böyle. E, diyorum ki acaba yemek mi yapsam, bunu yapıp yanına başka şeyler mi yapsam diyorum. Bilemedim yani kız, e, karar veremedim ama diyorum ki ben yine en iyisi bunu kahvaltıyı yaparım yarın. Böyle çıkardım çözülsün. <clears throat> Böyle bir tane <laughs> havuç kalmış arkadaşlar. Bunu da diyorum ki hepsini buraya e, yapmayacağım artık, bakacağım yemeğin içine atarım ama hepsini değil de çünkü bu çok olur. E, bu da kötüleşmeden kullanayım diyorum. E, günahtır yani. Ben e, böyle yiyecek şeyleri atmasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle yiyecek atınca çok böyle günahıma geliyor yani. Şöyle domates de çıkardım. Bu da e, artık gelene kadar çözülür mü çözülmez mi? Çözülmese tavada cızbız yaparız. Aslında hiç iyi değil. Böyle kendiliğinden çözüp ondan sonra yemek yapmak daha iyi. Her seferinde diyorum önceden çıkar ama bazen de çıkartamıyorum yani. Arkadaşlar Action'a geldim. Ya buraya bazen çok güzel yeni şeyler geliyor ama bugün de böyle pek bir şey de yok gibi. Çok güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten şu çok güzel. Böyle kenara koyun, buraya da çiçek koyun. Çok güzel. Şöyle bakalım. Böyle bir şey lazımsa bakın. Bu da güzelmiş. Şöyle bakın, bu çiçeklerden koyabilirsiniz. Bunlar da güzelmiş. Şunlar da güzel. Yok ya, ben böyle bir şey duvara asmam. Ama isteyen varsa. Bakın şu da güzel. Ay şu anda taşınmak istedim. Hepsini yenilemek istedim. Sizlere gösteriyorum.
Şuradan geçen ben yastık alacaktım ama bir türlü beğenemedim. Hoşuma gitmedi. Şu sepetler de aslında güzel, banyo oldu mu banyoya? Güzel. Ne alacağım? Şunları var ya, bir ara ben e, plastik sandım ama plastik değil. Bakın gayet de güzel değil mi? Bence gayet güzel. Hani böyle koyuyorlar ya, e, şundan bir tane, ondan sonra şöyle bir tane. Yani bu değil de işte nasıl diyeyim size. Şöyle mesela. Gayet güzel. Hmm, bakın eski zamanın şeyleri değil mi? Şunlar da böyle eski zamanın. Mesela şunlar. Şunlar da kahvaltılık için, bakın çok güzel. Kahvaltılığa. Benim bunlardan büyükleri var. Şunları sevmiyorum ya ama gidiyoruz geliyoruz bunlardan alıyoruz. Sevmiyorum bunları. Gerçi benim hiçbir kaşığım böyle kaygın olmaz. Yani yemek yapıyoruz da bazı kaşıklar böyle yıkıyorlar da burası kaygın oluyor ya, olmayacak. Yani böyle tam yağı mağı gidecek. Ben makineyi bile atıyorum tertemiz olsun diye. İyi değil tabii ki ama ben atıyorum. Benim istediklerim başka. Bu da yok. Neyse bundan almak lazım artık. Şunu alayım. Tavalar beş euro. Arkadaşlar dua edin bana, inşallah böyle bir bahçem olur da bahçeyi böyle güzel sizlerle birlikte e, şey yaparız, süsleriz. Ay çok istiyorum gerçekten. Bir ara böyle canım o kadar istiyor, ondan sonra diyorum aman ölümlü dünya. Bahçen de olsa öleceksin, olmasa da öleceksin diyorum. Şunlardan böyle süsleriz sizlerle birlikte hep beraber. Arayan varsa arkadaşlar bakın burada Action'de var. <clears throat> Arkadaşlar Action'dan geldim. Pek de bir şey almadım. Şöyle koku aldım. Bakalım ev kokusu.
Hmm, çok güzel kokuyor. Şöyle bir tane oyuncak aldım. Bunu yeğenime aldım. Ee, kız yeğenime. Şöyle bir tane e, işte kaşık e, yemekler için aldım bunu ama Norma'dan aldım. iki euro oraya girmiştim. Ekmek lazımdı. Ekmek aldım. Ekmeği dolaba koydum. Ee, ben bunu çok seviyorum. Bundan aldım. Action'den içinde kokus var. Ve şöyle e, bezlerden aldım. Bunları yıkamam lazım. Şunlar için gitmiştim. Bu tahta kaşıkları, aslında ben artık böyle tahta kaşıkları istemiyorum arkadaşlar. Burası hani böyle plastik oluyor ya, onlardan istiyorum ama yoktu orada. Şöyle üç tane tahta kaşığı aldım ve e, buralarda artık böyle sinekler var. Böyle üç tane sineklik aldım. Şöyle için. Şunu da erkek yeğenime <laughs> aldım. Kız kardeşim e, artık ne yapar bilmiyorum. Çünkü bununla artık her yeri ıslatacak. Ama yapacak bir şey yok, aldım. Kız havalar da güzel değil ki çocuk böyle çıksın da dışarıda e, her yeri ıslatsın. E, ve şöyle e, dedim ki aslında bu ara hep demiştim ki kendime hiçbir şey almayacağım. İçin ürünler almayacağım. E, böyle şeyler almayacaktım ama bunu bilmiyorum, almak istedim. Action'den yüz için yüzü yüz, yüz yüzüme kullanmak için bunu aldım. Ben şimdi burayı kaldırıyorum ve hemen yemeğe geçiyorum. Bunları da yıkayacağım. Şu da yıkanacak. Şöyle koku. Koku biraz daha sıkayım bu. Oo. Oo, ne güzel kokuyor kız. Evi temizle. Ondan sonra bunu sık. Bunları kaldıracağım. Şurada yıkanacak.
Arkadaşlar ben diyorum ki videoyu burada kapatayım. Ondan sonra yeni bir tane video açayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.